Evet, kombinin genleşme tankına hava nasıl basılır? Kombinin soğuk su giriş vanasını kapattık. Doldurma musluğunu açtık. Petek suyunu komple boşalttık. Sıcak su musluğu açık vaziyette. Burada bir tane sibobumuz var. Siboba gelecek şekilde bir buçuk ile iki bar arası basılacak. Evet. Bastıkça çeşmeden su akıyor. Tankın içindeki su oraya gidiyor. Hava basıyoruz. Bir buçuk ile iki bar arası.